Cambly konuşma diye arattığınıza göre sizin de amacınız İngilizce'de artık konuşmak. Ancak Cambly'de bazı konulara dikkat etmekte fayda var. Çünkü sadece pratik yapmak yetmeyebilir. Önemli olan doğru ve etkili bir şekilde pratik yapmak. Cambly'de sık sık şöyle durumlar yaşanabiliyor. Her defasında farklı bir eğitmenle karşılaşıyorsunuz. Yani sürekli kendinizi tanıtmak, ne seviyede olduğunuzu anlatmak ve yeni bir eğitim yaklaşımına uyum sağlamak zorunda kalıyorsunuz. Düşünsenize, bir eğitmenle ancak birbirinizi tanımaya başlamışken bir sonraki derse başka biriyle giriyorsunuz. Halbuki sizi tanıyan, güçlü ve zayıf yönlerinizi bilen ve gelişiminizi yakından takip eden bir eğitmenle çalışmak çok daha etkili ve motive edici olacaktır. Bir de Cambly'de genellikle serbest konuşma yapıyorsunuz ve belirli bir müfredat olmuyor. Yani planlı bir program yerine rastgele konularda konuşarak ilerlemeye çalışıyorsunuz. Bu da bir süre sonra tekrarlayan ve verimsiz bir hale gelebiliyor. Sanki aynı yerde sayıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise Cambly'de derslerin tamamen size özel olmaması. Aynı anda başka öğrencilerle de eşleştirilebiliyorsunuz. Halbuki birebir eğitim almak, tüm dikkatin sizin üzerinizde olmasını ve ihtiyaçlarınıza göre şekillenen bir öğrenme deneyimi yaşamanızı sağlar. Peki ya Konuşarak Öğren? İşte fark burada başlıyor. Konuşarak Öğren ile tüm derslerinizi aynı eğitmenle işliyorsunuz. Yani süreklilik var. Eğitmeniniz sizi tanıyor, gelişiminizi takip ediyor ve size özel bir öğrenme yolu çiziyor. Konuşarak Öğren'de rastgele konuşmalar yerine, seviyenize ve hedeflerinize uygun bir müfredat ve özel olarak hazırlanmış materyallerle sistematik bir şekilde İngilizce öğreniyorsunuz. Yani hem konuşuyorsunuz hem de öğrendiklerinizi kalıcı hale getiriyorsunuz. Ve evet, Konuşarak Öğren'de eğitim tamamen size özel. Birebir derslerde tüm dikkat sizin üzerinizde oluyor ve öğrendiklerinizi pekiştirmek için bol bol konuşma pratiği yapma fırsatı buluyorsunuz. Sonuç olarak, eğer Cambly konuşma aramasıyla gerçek anlamda İngilizce konuşma becerilerinizi geliştirmek ve akıcı bir şekilde İngilizce konuşmak istiyorsanız, size daha fazla kişiselleştirme, daha sistematik bir yaklaşım ve sürekli destek sunan Konuşarak Öğren'i mutlaka değerlendirin.